Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta mod modsCraft oynayacağız. Ee, ben şey PlayStation kumandama da bağlayabiliyorum. PlayStation kumandamdan da oynayabiliyorum. Şöyle Bluetooth'a giriyorum arkadaşlar. Onu videosunu göstereceğim. Böyle bağlanmayacaksınız. Sizde böyle bir şey çıkmayacak ama
İşte bu.
adı neydi? On, sizde böyle bir şey çıkmayacak. Çünkü daha bağlamadığınız için yani ondan. Bakın Minecraft'a girdim arkadaşlar.
Hoşça kal Toto. Teşekkür ederim. Bir şey değil.
Şimdi sunucuya giriyorum.
Momo geldi, Momo geldi. Momo, gözlüğünü buldun mu? Evet, buldum. Hani nerede? İşte burada. Aa,
Bak arkadaşlar, kumandaya bağladığım için eşya yapma, envanter çıktı. Siz de şu an böyle mi oynayayım? Böyle normal el oyunuyla mı oynayayım? Söyleyin. Yoksa böyle mi?
Sen de sev gözlüğünü, sen de sev gözlüğünü. Onunla daha
Oha, kaç kaç kaç. Burada da vurabilir çünkü P V P modu daha gitmedi üstümden. üç, iki, bir, sıfır.
Şarkılı Orman'dan herkese akıllı tavşan Momo bugün neler yapıyor?
Arkadaşlar bakın karakterim nasıl? Güzel mi?
Merhaba Momo.
Neyse onu boş verelim. Arkadaşlar şu an normal elle oynayalım. Bence şu anlık normal elle oynayalım.
Harikasın Momo.
Çünkü yani ne bileyim öyle oynayalım şu an.
Ne kadar hızlı olduğumu gördün mü? Gerçekten çok hızlı koşuyorsun Momo. Her sabah spor yaptığım için bu kadar hızlıyım. Haklısın Momo. Spor yapanlar hem daha güçlü hem de daha sağlıklı oluyorlar.
Şöyle tam sunucuya gir.
Bence sen de denemelisin. Evet, ben de spor yapmak istiyorum.
Oğlum hadi gir ya. Ha girdi. modsCraft.
Bal. Güzel bal.
Burada doğduk lan. Benim karakterimle aynı bu arada arkadaşlar bu.
Üç, dört, beş.
Oğlum şöyle zırhım olsa var ya çok güzel olur ha.
Merhaba Kiki. Merhaba Bonbon. Pazardan mı geliyorsun? Evet Kiki.
Şununla savaşmak istiyorum arkadaşlar. Onun da yumruğu var. Kim vurdu oğlum?
Üç mü? Evet, üç. Balın tadına bakmak ister misin? Çok isterim Bonbon. Teşekkür ederim. Aa! Ne oldu Kiki? Bir, iki.
Arkadaşlar sizce karakterimi Borolo yapayım mı yapmayayım mı?
Üç küp bal aldım demiştim.
Yorumlara yazın.
Ama burada sadece iki küp bal var.
İki.
Yoksa karakterim böyle kalsın mı?
Bir, iki. Aa, haklısın Kiki.
Yani yorumlara yazın. Şimdi
İki küp bal var.
benim bayağı bir şey zırh bulmam lazım, yoksa arkadaşlar bunlar beni öldürüyor. Şu adamlarla yumruk yumruğa savaşayım diyorum, adam geliyor beni arkadan arkalayıp öldürüyor. Dur bir dakika, bir de şey kılıcı var, bir vuruyor ölüyorum.
Momo'ya haber verelim. O kayıp bal küpünü
Baksana arkadaşlar. Uf, kaç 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 kaç. Bak şu şunun o bak yine geldi. Arkaladı.
Güzelmiş. Havuç suyumu da içtim.
Kaç. Tam şimdi vuramaz.
Momo.
Ne attım lan öyle?
Akıllı tavşan Momo.
Dur bu arada. Bunun içine bazenleri koyuyorlar bir şey.
Akıllı tavşan Momo. Hemen gitmeliyim.
Ok varsa. Ay yok, bu bende var.
Bazen bir şey kaybolur, yok olur, kurban olur, sır olur. İşte Momo kayıpları bulur, hemen bulur. Momo'nun işi budur.
Başka sunucuya da girebiliriz bu arada arkadaşlar. İsterseniz yani.
Merhaba Bonbon. Merhaba Kiki. Size nasıl yardım edebilirim?
Hiçbir eşyam yok ya.
Öyle mi?
Bir yumruğum var ya oğlum.
Bal küplerimden biri kayboldu.
Kim vuruyor? Çocuk vuruyor da hemen nereye gitti oğlum?
Ama şimdi biri eksik.
Heh. Oğlum ama bunun çok güçlü kılıcı var ya.
Evet, burada yalnızca iki küp
Bir vursa ölürüm vallahi. Baksana arkadaşlar ya, kaç canım gitti. Şu an dolduğu için böyle bakmayın siz.
Kışın balsız kalmak istemiyorum. Elimden geleni yapacağım Bonbon. Şimdi önce biraz düşünelim. Balı pazardan aldıktan sonra neler yaptığını hatırlıyor musun?
Ee,
Hmm.
ne diyecektim oğlum lan?
Arabama yerleştirdim.
Arkadaşlar ben ilk girdiğimde sunucuda e, böyle bana eşyalar vermişlerdi ama şu an vermiyorlar. Ne, neden olduğunu bilmiyorum çünkü bayağı oynadım ya. Ondandır yüzde yüz. Arkadaşlar şöyle uzaktan uzaktan vuracağım.
Bal küpünü bulacağım. Kışın balsız kalmayacaksın.
Şu an aralarından en güçsüzü benim. Çünkü bunlarda bayağı zırh var, zırh. Şuna bak, birisi ölse var ya alacağım hep bütün eşyalarını.
Merhaba.
İlki dedim ve aldım hepsini.
Ne arıyorsun?
Tamam, kaç. Şimdi kaç yoksa beni öldürecekler.
Üç küp bal aldım.
Bunları giyeyim geleceğim yanınıza.
Kayıp küpü arıyorum.
Bunları giyeyim yanınıza geleceğim.
Buradan geçti. Hatırlıyorum.
Ender, Ender incisi de çıktı. Dur giyeyim bunları ya.
Hatırlıyorum ama arabasında iki İki bal küpü vardı. Üç İki mi?
Daha bir sürü var.
İki.
Bu var bir de.
Hmm, demek ki küp gelmeden önce kayboldu.
Başka yok. Kılıcım var.
Yola devam etmeliyim.
Baltam var. Tamam.
Hoşça kal.
Ne ne? Ne? Oğlum bu ya ben bu oyuna girdikten beri şu karakter bana bir şey deyip deyip duruyor.
Kumlar doldur sırılır, işte Momo kayıp
Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun?
Bonbon, Bonbon'un işi doktor. Buralarda bir iz olmalı.
Benim kılıcım bu arada daha güçlü arkadaşlar ondan. O sadece e, onun elmas. Oo gelme.
Üzerinde parlayan nedir acaba? Bal! Buraya bal dökülmüş. Bunlar da kırık bir küpün parçalarına benziyor. Akıllı tavşan bilgisayarı.
Oğlum görünmez olmuş adam.
Bu bir küpün parçası.
Canım azaldı ya.
Bonbon'un arabası bu taşa takılmış olmalı. Küp arabadan düşmüş ve kırılmış. Ama
Oğlum adam zaten uzakmış. Boş boşuna ender inci sattık.
bir küp nereye gitmiş olabilir ki?
Oha oha oha. Çok canım azaldı. Kaç lan. Oğlum o kadar eşya biriktirmiştim ya. Gıcık oluyorum öyle olunca arkadaşlar ya.
Tatlı elmalar, ekşi elmalar.
Üf, üf.
Küpten hiçbir iz yok.
Oğlum ya televizyondan da şey T R T Çocuk açmışlar.
Merhaba Tintin. Pazardan mı geliyorsun?
Şey var ya arkadaşlar, ondan açmışlar.
Senin yuvan ormanın öbür yanında değil mi?
Dur bir dakika.
Neden elmaları buraya kadar taşıdın? Çünkü Hippo'nun yuvasına gidiyorum.
Oğlum ya.
Hippo'nun yuvasına
Hiç eşyam yok ya, deli oluyorum.
Ona götürüyorum. Elmalı
Bütün eşyalarımı almışlardır yüzde yüz çünkü.
hepimize sevdiğini
Çünkü arkadaşlar kılıç kılıç hayır onu ben alacağım ben alacağım. Eşyalarım yemin ederim orada. Koş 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 koş. Oğlum eşyalarım derken bir tek tahta buradaymış. Yok lan.
Hippo'ya gidelim.
Bir tek tahta değil, bunlar da burada. Çoğu eşyamı almışlar lan.
Momo, geldiniz.
Neyse şurada gizli gizli giyeyim.
Hoş bulduk Hippo. Ne kadar çok elma getirmişsiniz. Bunlar elmalı kurabiye.
Tamam. Bir tek bu var yani, kılıcım var. Bana bir vursalar bu kılıçla.
Yetecek kadar kurabiye.
En azından ben bu kılıçla vurduğumda onların şeyi var ya arkadaşlar ya. Zırhı mırhı var ya.
Bir bal küpü görmüş olabilir.
Ondan. Ama kılıç yine de iyi savaşırım kılıçla.
Pazardan gelirken
Bak bu benim ağzım burnumu kırar işte.
ziyan olmasın diye balı bir kavanoza koydum.
Benim ağzımı burnumu kırar gibi. Bir de koşarak geliyor.
Sanki
Vuramıyorum ki oğlum ben adama. Adam da bana vuramıyor.
Hippo, sayende bonbon
Oğlum vursana şuna ya. Gel lan. Vuramıyorum ki.
Balı
Lan oğlum yumruğa geçince mi vurabildim ya?
değil
Çok gıcık bir o sinir oldum ya.
ettim.
Gıcık aldım ha. Arkadaşlar yumrukla deneyeyim dedim. Adam bana vurdu vurdu öldüm. İnşallah eşyalarımı falan almamıştır, amin. İnşallah envanteri doludur da. Dur. Eşya var, eşya eşya eşya. Hayır ben alacağım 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 ben alacağım.
Bir şey değil Bombo.
Oğlum bu topraklar arasında mantıksız koyamıyorum yere hiçbir şey zaten. Oha. Oğlum ben koyamıyordum yani. Tövbe estağfurullah. Neyse. Oğlum kılıç gitti ya. Gel lan gel gel. Senin yüzünden öldüm senin. Gel gel. Kafana kafana geçireceğim. Oğlum sen ne vuruyorsun yumruklu? Bir vursam. En azından bu da yani şey götürüyor arkadaşlar. Ben en son nerede ölmüştüm ya? Yok oğlum almışlar. Şu tahta kaldı sadece. Ya birisi çıksın da savaşak ya. Sen çık sen. Ama bu. Ya bak bu güçsüz. Bu güçsüz. O güçsüz derken kılıcı var. Ya bana bir oha arkamdan birisi mi vuruyor? Ya oğlum ben bununla savaşırken unut. Oha kaç. Oha kaç. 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 Bu güçsüz de. Bunu yenerim. Hayır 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 ya. Oğlum kılıç vardı arasından bir tane herhalde. Bir videoyu sardırsanız arkadaşlar bir bakın ya. Oğlum bunlar benim eşyalarım.
Bu kova neredeyse ağzına kadar suyla dolu. Hiç dökmedin mi? Hayır.
Hayır kaç. Öleceğim. Lan oğlum ölmek istemiyorum. Kaç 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 kaç. Gelme. Gelme gelme.
İçeceğimin içindeki buzlar
Kaç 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 oğlum kaç kaç kaç. Oğlum gelmesene. Gelme ne demek oğlum, gelme.
Bir tencere ve buzları eritecek sıcaklıkta su kullanacağız arkadaşlar.
Tamam. Artık vuramazsın.
Sıcak suyumuz hemen geliyor.
Bu arada şu öldürür abi.
Sıcak suyla doldurduğumuz tenceremizin içine buzlarımızı koyuyoruz.
Bak. Hayır kılıcı ben alacağım. Tamam. Dur. Kaç kaç kaç. Belki şu an seninle öldürebilirim.
Ardından suyla dolduruyoruz.
Ama belki yani çok güçlüsün. Dur. Kalkanı şuraya koyalım.
Şimdi
Kalkanı da canı az ya. Şu kılıcı buraya koyalım. Seni de şuraya koyalım. Bunu bana tak. Bunu da bana tak. Yani en azından güçlü oldum diyelim. En azından güçlü oldum. Ya oğlum akşam oluyor ya. Bak ben her şeyi alıyorum, akşam oluyor. Gelsene gel. Ben sana vursam ölürsün ha. Ne bakıyorsun, ne bakıyorsun? Ya arkadaşlar neredeyse herkes Türk değil ya. Hiç kimse Türk değil oğlum. İtalyanca mıdır nedir, kaç. Canım azmış benim lan.
Ve su taşmamış. Buzlar çok soğuktu ama yine de tencere taşmamış. Buzlar nereye gitti peki? Buzun su altındaki kısmı ile birlikte su üzerindeki de eridi ve suyun altında eriyen kısmın yerini doldurdu. Yani suyun içindeki buz
Beni öldürür mü acaba? Ben bunu öldürebilirim. Bunun, benim kılıcım daha güçlü bundan. Ama onun da daha güzel zırhları var arkadaşlar ama benim zırhlarım yani çok yok.
Rağmen tencere neden
Güçsüz yani benim zırh. Şu taş, ay yok demir.
beklemiş oldu.
Bu da deri bolt. Ya bu en güçsüzü. Neyse bir şey olmaz ya. Kılıcım daha güçlü ama ondan.
Zaten buz vardı.
Yok lan.
Yani buzun hacmiyle birlikte seviyeye gelmiş.
Yok oğlum. Demir kılıcı bu, onunki elmas.
Ne kadar içecekle doldurduktan sonra içine buz yaparsa bardak taşacak, öyle mi?
Elmas kılıç çok vuruyor ya.
Sonra kovayı erime içine soktuktan sonra dolduracağım.
Onu bir de büyülemiş. Böyle, yani büyülemiş. Arkadaşlar ben sabah olunca pek konuşamıyorum. Burlemiş murlemiş diyorum. Hiç konuşamıyorum. Bakmayın siz.
Of, çok soğuk.
Böyle konuşuyorum. Aprisi brisi. Hiç kimse anlamaz beni sabahları. Benim böyle bir şeyim var. Baksanıza arkadaşlar ya, sesim, sesime ne oldu? Bak sesim dedim, sesim. Yok zezin. En sonunda zezin abla diyeceğim. Tövbe estağfurullah. Şunu at. Oha kılıç geldi elime. Dur. Bunları takacağım kendime. Tak şunu. Ama daha demin daha güçlüydüm. Bir zırhım şu var ya. Neyse ona şükredek bari. Kılıcım olmazsa direkt gider. Öldü mü lan o? Göremiyorum hiçbir şey. Şunu tabletim biraz... Heh, sabah oldu. Bunu ben alayım da ne olur. Gel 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 gel. Ne sen beni mi öldüreceksin? Sen beni mi öldüreceksin? Oğlum tek yedi adam neredeyse. Bir de biftek varmış oğlum. Domuz ne alaka? Dur kalkanı kendime şöyle. Bu adam kalkanından hiç şey olmuyor.
Ayakkabı,
En azından kalkanın canı çok az ama. Ya sen mi beni öldüreceksin? Gel gel. Modum bitmedi daha. altı saniye beş.
abi, abla,
Öldürdüm. Oo pişmiş pişmiş.
güneş,
Bunlar bana bayağı can verir. Dur.
gözlük,
Yani canın azaldığında yerim ben bunları.
uçurtma.
Ben bunu yener miyim arkadaşlar ya?
Güneş çoktan
Bunun zırhı benim zırhımdan bin kat daha güçlü.
uyku vaktiydi.
Bir ayak zırhım var benim. Bir de kalkanım var.
Değiştirmiş, bebeği bırakmış ve sessizce yatağa girdi.
Bir de kılıcım var, o kadar. Adamın da kılıcı var da belki yenerim, bilmiyorum.
Annesi de bebek uyanıp ağlamasın diye sessizce odaya girdi.
Gelsene bir. Gelmiyor. Oha. Üç kalbimi götürdü.
Ece okuyacağı masal kitabını gösterdi.
Bunun canı az aslında adamın. Ya oğlum açlığım yok ya.
Gözlüğünü kitabı açtı. Masalda abisiyle birlikte upuzun kuyruklu bir uçurtma yapıyordu.
Kaç. Gel gel. Arkadaşlar yani bu kadar eşyam boş boşuna gitmesini hiç istemiyorum. Ok atıyor. Ok at, oklarından kaçıyorum şu an.
Kuyruğuna bir
Bu oku kendisine göndereceğim birazdan.
çocuk ve abisi uçurtmalarını yıldız öğrenmişler.
İnşallah eşyalarımı almazsın. İnşallah. Dur bir dakika.
Ece masalı heyecanla dinledi.
Koş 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 koş.
Kitaptaki resimlere dikkatle baktı.
Arkadaşlar diğer videomda benim karakterim öyle değildi bu arada. Ama artık karakter o o karakteri de değiştirdim.
Ondan bir uçurtma istedi.
Bu, bu karakteri yaptım.
Annesi Ece'ye bir söz verdi.
Ben Süpermen karakter de olabilirim isterseniz. Süpermen karakter olayım mı olmayayım mı yorumlara yazın.
Ece çok mutlu olmuştu.
Ücretsizmiş zaten o.
Uykuya dalınca annesi
Yoksa bu karakter kalsın mı? Bence bu karakter güzel.
kitabı alıp
Aslında bu karakterden karakterimi Borolo yapabilirim ama bilmiyorum.
o gece rüyasında bir sürü uçurtma gördü.
Belki dur. Eşyalarım orada, yemin ediyorum eşyalarım orada.
Ay, kimisininkinde güneş,
Koş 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 koş. Ben onların yerinde olsam alırdım.
de bulutlar vardı.
Eşyam olmasa tabii ama.
Bebek bütün uçurtmaların ipini elinde tutarken
Kılıcım nerede peki? Bak sadece kılıcım yok.
olmuştu.
Oğlum şunu bak, beni burada vurdu işte.
Giydi
Buradaydım, içimden geç. Ya.
ve bebeğini de alıp hemen aşağı indi.
Git lan.
Annesi uyanmış, için gerekenleri hazırlamıştı bile.
Kılıcı nerede ya? Kılıç nerede oğlum ya? İki eşya eksik. O yok.
Bahçenin uçuracaklardı.
Kalkan falan da yok.
Kahvaltıdan sonra
Ya oğlum en güçsüz şeyleri bana bırakması bir şaka ya. Neyse arkamdan şimdi vururlar.
ayakkabılarını giymek için kapıya koştu. Ayakkabılarına baktı.
Belki bunun eşyası vardır arkadaşlar. Bu adamın bayağı eşyası. Sen beni mi öldüreceksin?
Çünkü ayakkabılarının bağcıkları
Sen beni mi öldüreceksin? Siz beni mi öldüreceksiniz oğlum?
bağcıklar
Ben yumrukla bile sizle öldürürüm ha. Al bak, yumrukla öldüreceğim, yumrukla.
annesinin
Yumrukla adam ol, yumrukla. İyi sen bilirsin. Canım azaldı.
bunu kim yapmış olabilir?
Yumrukla vurmasaydım.
Annesi gecikmemek için başka bir ayakkabı getirip giydi.
Oğlum ya. Bu adam yemin ederim güçsüz ya.
Ece'nin çoraplarını düzeltip ayakkabılarını giymesine yardım etti.
Ece malzemeleri alıp bahçedeki masaya Çocuk da yanındaydı.
Yumrukla dedik, adam gitti bizi şeyle, baltayla öldürdü.
Bebek Mert olanları seyrediyordu.
Balta daha çok can götürüyor arkadaşlar yumruktan. Onu zaten herkes bilir.
O sırada bahçe kapısından Mert ile annesi girdi.
Biraz saçma bir şey sordum ama neyse.
Ece'nin annesi uçurtma efsanesine Mert ve annesini de davet etmişti.
Oo oğlum bak, kılıç at, kılıç kılıç. Lan şu zırhlarını da atsaydım bari bir tanesini.
Ece Mert'i görünce çok sevindi.
Hepsini atsaydım. Alırdım vallahi hepsini.
Mert ve annesi bahçeye çıkıp Ece'leri selamladılar.
Şuradan hemen alırdım. Bana at bana. Oğlum adam uçuyor ya.
Güneşli, güzel bir günde uçurtma yapıp uçurmak harika olacaktı.
Benim eşyalarım burada mı? Vurma beni, vurma. Dur.
Tıpkı masaldaki çocuk ve ağabeyinin yaptığı gibi.
O almış oğlum o adam eşyalarımı. Eşyası yok ya.
Ece ve Mert vakit kaybetmeden uçurtmaları yapmaya başladılar.
Bunun içinde bir şey var mı?
Çıtaları taktılar.
Bu, bunun arka, bu insanlar bir şey koyuyor içine.
Renkli kaplama kağıtlarını çıtalara yapıştırdılar.
Kiminse artık. Oğlum ben neden sabah konuşamıyorum?
Uçurtmaları
Bebek bile benden sabah daha iyi konuşuyor ya.
ellerinden gerilmeye başladı. Sanki biri arkalarından çekiyordu.
Böyle konuşuyorum. Abır sıbır. Neyse arkadaşlar boş verin.
Mert ve Ece şaşkınlıkla arkalarına baktı.
Şimdi
Kimsecikler yoktu.
ne yapsak? Videoyu mu bitireyim, bitirmeyeyim mi?
Annesi fark etmemişti.
Çok uzun oldu arkadaşlar. Videoyu bitirmem gerekiyor.
Peki neden yapmış?
Hadi görüşürüz. Ee, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Çocuklar.